Ahn Bo Hyeon geçtiğimiz günlerde evlenme niyeti olmadığını açıkladı. Jisoo'nun eski sevgilisi YouTube üzerinden yayınlanan bir videoda Kian84'ün konuğu olarak katıldığında bu açıklamayı yaptı. Programda Bo Hyeon, Kian'dan en iyi erkek oyuncu ödülü aldı. Bu programa sadece Bo Hyeon değil, aktör Lee C. Eon da katıldı. Kian, Bo Hyeon'a hiç görmeden en iyi erkek oyuncu ödülü aldınız diyerek esprili bir yorum yaptı. Bo Hyeon ise bu şarkıya karşılık vererek ilk kez böyle bir ödül aldığını ifade etti. Daha önce hiçbir böyle ödül kazanmadım. Gelecekte bana yardımcı olacaksa lütfen benle her zaman iletişime geçin. En iyi erkek oyuncu ödülü kazandığıma hala inanamıyorum dedi. Sohbet sırasında Bo Hyeon hem kişisel hem de profesyonel konularda sorular aldı. Gelecekte oyunculuk yapmayı mı düşünüyorsunuz yoksa evlenip aile kurmayı mı diye soruldu ve buna Bo Hyeon'un cevabı tabii ki önceliğim aile, sonra iş ve oyunculuk. Oyunculuk çok eğlenceli diye yanıtladı. Oyunculuğa olan sevgisi nedeniyle Bo Hyeon yaşlanana kadar oyunculuk yapmaya devam edeceğini söyledi. 1988 doğumlu bu oyuncu kişisel hayatı hakkında da konuşarak gençken evlenip baba olma hayalini dile getirdi. Gençken 29 yaşında evlenmeyi düşünürdüm ama artık o zamanlar geçti. Bir zamanlar hayalim para peşinde koşmayan mutlu bir baba olmaktı ama şimdi o hayaller kayboldu diye açıkladı. Kian'ın evlenmeyi düşünüyor musunuz sorusuna ise Bo Hyeon'un görünüşe göre fikrini değiştirerek aslında evlenmek istemiyorum diye yanıtladığını gördük. Yine de Bo Hyeon mutlu bir evlilik gördüğünde bunu deneyimlemek isteyebileceğini belirtti. Böyle bir şey gördüğümde belki de ben de evlenmek istiyorum dedi. Geçen Ağustos'ta Jisoo ve Bo Hyeon'un çıktığı doğrulanmıştı. İlişkileri Bo Hyeon'un Jisoo'nun apartman dairesinin otoparkında görüldüğü bir anın Dispatch tarafından kaydedilmesiyle ortaya çıktı. Dispatch, Bo Hyeon'un sık sık Jisoo'nun evine gittiğini bildirmişti. Blackpink'le turneye çıkan Jisoo'nun yoğun programından zaman ayırarak Bo Hyeon'la evde buluştuğu söyleniyor. İkili ortak ilgi alanları ve benzerlikler nedeniyle yakınlaştı. Dispatch'in haberinin yayınlanmasının ardından her iki tarafın ajansları da Jisoo ve Bo Hyeon'un romantik bir ilişkide olduğunu doğruladı. YG Entertainment, My Daily'ye göre flört söylentileri konusunda nadiren net bir pozisyon alıyor. 2 ay sonra 24 Ekim 2023'te Jisoo ve Bo Hyeon'un ayrıldıklarını doğrulandı. Romantik bir ilişkileri olduğunu onaylanmasından 2 ay sonra yoğun programları nedeniyle ayrıldıkları bildirilmişti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla K-pop içeriği için sizler de kanalımı takip etmeyi unutmayın.